Yeah.
Herkese Antika Kasap YouTube kanalından selamlar. Balık halindeyiz. Bayağı olmuş, 3 ay olmuş biz gelmeyeli. O zaman bir bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Bir çekimlere başlayalım. Abone olmayı, like atmayı, eşe dosta akrabaya paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler şimdiden. Hamsiler gelmiş. Kasaları bir sorarız bakalım. Sardalyalar da gelmiş. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kasa ne kadar fiyatlar?
350 milyon lira canım.
Aynen kasası.
Evet.
Sadece sardalya var değil mi, hamsi?
Sardalya var. Hamsimiz yolda geliyor.
Tamam, okeydir abi. Geldiğinde onu direkt yoldan alırız zaten.
Tamam canım abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abim benim.
Şu an dışarıda, yani halin dışında kendi bahçesinin içinde kasalarla satışlar oluyor. Sardalya'yı sorduk şimdi, 350 lira kasası. Bakalım hamsi de var. Hamsiyi de bir sorarız. Tezgahları tek tek çekeriz. Devam. Dışarıda hep sardalya, hamsi, lopezler var. İçeride diğer balıklar var zaten. Sardalyanın kasası ne kadar abi? 400 lira. Burası hamsi. Aynı. Hamsi de 400. Aynen. Aynen.
O da 500.
500 lira. Bir kasada kaç kilo var?
10-15 arası.
10-15 kilo arası. Tamam abi, teşekkür ederim, sağ ol.
Yani 15'ten aşağı yok yani.
Aynen.
15, 13.
Aynen, o civarda gidiyor zaten. Tamam abi, sağ ol, teşekkür ederim. Hayırlı işler. Abi senin dediği gibi arkadaşın da kasası 13 kilo 15 kilo arasında değişiyor. 500 lira dedi hamsinin kasasına. Diğer tezgahlarda izin verirlerse, çekime izin verirlerse, konuşmamıza ya da sohbet etmemize izin verirse o tezgahlardan da fiyatlar alırız. Sardalya 400 kasa fiyatları. Ya dedikleri gibi işte 15 kilo 13 kilo arası değişiyor. Hamsilerinki 500 şu an kasa fiyatları. Birazdan yeni kamyonlar gelecek. Yani yeni balıklar gelecek dışarıdan. Onları bekliyorum. Bakalım yeni gelen kamyonlarda balıklar nasıl, fiyatlar nasıl? Acaba fiyatlar düşecek mi? Fiyat yükselecek mi? O zaman daha biz dışarıda bekliyoruz. Devam.
Beyler hamsi geldi, hamsi geldi. Hamsi geldi. Hamsi geldi. Hamsi geldi. Pazar balığı geldi. Pazar balığı geldi.
Burası uskumru mu kolyoz mu abi? Kasa.
Kolyoz, kolyoz.
Ne kadar kasa fiyatı?
Fiyatlar 500
500 lira. Tamam abi. Teşekkür ederim. Uskumru 500 lira kasası.
Hamsi geldi. Tıraş hamsi.
Uskumru'nun kasası da 500 lira. O da yine 13-15 kilo arasında kasa kilosu geliyor. Güzel balıklar, canlı balıklar, parlak balıklar.
Ne kadar abi kasa? 600 lira. Sarpalar var. Gopezler var. Gopez'in kasası ne kadar abi?
700. 700 abi.
700. Sarpalar?
Sarpalar bunlar 350 milyon lira.
Aynen abi.
Melenurlar 700.
Melenur. Aynen. Zargana bir kasa var zaten.
Zargana olduğu gibi 500 lira abi.
Olduğu gibi 500 lira. Teşekkür ederim oğlum, sağ ol. Hayırlı işler. Arabalar hala daha devam ediyor gelmeye. Güzel değişik balık. Mesela zargana yeni gördük. Ne vardı sonra orada? Bir şey vardı. <laughs> Unuttum ismini uykusuzluktan. Sarpa vardı. Hepsinin kasa kasa dediğim gibi fiyatlarını soruyoruz. Birazdan da içeri geçeceğiz. Büyük ihtimal mezat başlayacak. Mezatta da iznimizi alır. İzin verirlerse mezatta da çekeriz. Satışlar hareketli. El arabalarıyla adam istediği kadar alabiliyor zaten burada. Devam ediyoruz.
Sardalya bu ikisi geldi. Erdal abi kaç tane kaldı? Bak abi sarı kanat gitti, içeri alacağım mı sarı kanat? Helal sardalya bu ikisi. Sardalya bu ikisi. Sardalya bu ikisi geldi. Sardalya bu ikisi geldi. Yalnız ikisi geldi beyler. Sardalya bu ikisi geldi. Yalnız doruk geldi.
Araç geldikçe daha ortam bayağı bir kalabalıklaşıyor. Dediğimiz gibi burada kasa hesabı dışarıda yeni gelen, yani şu an şuradan geliyor, buradan geliyor diyeceğim bir yer yok. Yani Trabzon'dan geliyor, işte İstanbul'dan geliyor.
Nereden geldiğini bilmiyorum yani yalan söylemeye gerek yok burada. Daha hala araçlar gelmeye devam ediyor. Hatta bir araç yakalayabilirsek geldiğini. Orada ya bizim o zamanlar eskiden de hep söylüyordu değil mi? Ya geliyorduk biz geceden işte mazbuz alıyorduk, gemlik alıyorduk buradan diye. O zamanlar kamyonlar bir gelişiyordu. Arkalarında insanlar doluyor. Yani dediğim zamanlar 2009-2010 senesinde bizim balığa teknemiz olduğu zamanlar, çıktığımız zamanlardaydı. Ama güzel günlerdi. O günler gibi şu an yine kalabalık var. Daha da kalabalıklaşıyor zaten. Devam. <laughs> Ne kadar kasası abi sardalya?
600 lira.
600 lira. Kasada ortalama ne çıkıyor abi kilo olarak?
14 kilo 15 kilo.
14-15 arası. Tamam abi. Teşekkür ederim. Sağ ol. Hayırlı işler. Sarı kanatlar da var. Ne kadar kasası abi? 1000 lira. Taze balık. Aynen abi güzel balık. Kasası 1000 lira.
Abi gopezler 250 lira.
Gopezler 250 lira.
Hamsiler 350.
Hamsiler 350 karşıda.
Al Kemal abi al. Al. Bir tane Japon ayı. Japon ayı mı? 300. 300 300. O da 200 lira.
Yetti bir kasa.
Geliyor beyler. Bir de gece yolda geleceğim, durmayacağım. Abi en güzeli bu, en güzeli. Böyle yakışıklı balık. Esnaf kendinize gelin.
Abi abi.
Baba iri balık.
Bakalım.
Arkadaşlar benim balıklar niye almıyor? Erdal'ın.
Hoş geldiniz. Geliyorum. Sen neredesin oğlum sen? Buradayım. Sen neredesin? Aradık ya.
Sardalya bitiyor, sardalya bitiyor.
Zaten balıkların kasa fiyatlarını aldık sizler için. Biz artık biraz da içeriye girelim. Bakalım içeride neler var, neler yok. Mezatı yakalarsak. Şimdi burada çok takılacağım. Bu sefer içerideki mezatı kaçıracağım. Onun için ben içeriye kaçıyorum artık. O zaman görüşmek üzere diyorum size. Abone olmayı, like atmayı, eşe dosta akrabaya paylaşmayı unutmayın.